Mayıs 1925 tarihinde Muğla'da dünyaya gelen Feridun Kulakoğlu, ortaokul ve liseyi Haydarpaşa Erkek Lisesi'nde yatılı olarak okumuştur. 1945 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanmış, 1952 yılında sınıf arkadaşı olan Mualla Güner Kulakoğlu ile hayatını birleştirmiştir. Hopa'da yaklaşık 6 yıl askeri doktor olarak görev yaptıktan sonra Ankara Gülhane Askeri Hastanesi'ne tayin çıktı. Feridun Kulakoğlu ve eşi Hopa'dan Ankara'ya giderken trafik kazasında öldüğü haberleri Hopa'da hızlıca yayılmış ve Hopa halkı büyük bir üzüntü içine girmiştir. Ankara'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tayini çıkan Doktor Feridun Kulakoğlu, dönemin devlet başkanı Rauf Denktaş'ın oğlunun sünnetini bizzat kendi yapmıştır. Aynı zamanda Kıbrıs Askeri Hastanesi'nin ameliyathanesini kurmuştur. Kuzey Kıbrıs'taki görevi sona eren Doktor Feridun Kulakoğlu'nun yerine sınıf arkadaşı olan Tabip Binbaşı Nihat İlhan tayin edilmiştir. Bilindiği üzere Tabip Binbaşı Nihat İlhan'ın eşi ve 3 çocuğu Rumlar tarafından evlerinde öldürülmüş ve 21-26 Aralık 1963 tarihe Kanlı Noel olarak geçmiştir. Ankara'da kendisine masa başı işi verilen Doktor Feridun Kulakoğlu hastanede aktif olarak çalışmak istemiş fakat bu isteği yerine getirilmediği için askerlikten istifa etmiştir. Yaklaşık 8 sene sivil olarak eşi Doktor Mualla Güner Kulakoğlu ile Yozgat'ta görev yapmıştır. Yozgat'ta bir trafik kazasında kolu kopan bir yaralının başarılı bir şekilde kolunu yerine dikmiş ve Türkiye'nin ilk kol naklini gerçekleştirmiştir. Hasta iyileştikten sonra kolunu kullanabilmiştir.
Yozgat çıkışında bir trafik kazasında bir erkek bir kolunu kaybediyor. Hastaneye getiriyorlar. Feridun alelacele onu çöplükten aldırtıyor, kolu getiriyor, hastaneye dikiyor. Akıl almaz ama o kol tutuyor. Benim hatırladığım bu kadar.
Maddi kazanç hırsı bulunmayan Doktor Feridun Kulakoğlu, çoğu zaman durumu iyi olmayan kişilerden para almadan tedavilerini sağlamış ve ameliyatlarını yapmıştır. Hopalı bir kamyon şoförü Yozgat'ta giderken bir tabelada Doktor Feridun Kulakoğlu ve Doktor Mualla Güner Kulakoğlu'nun isimlerini görünce hemen aracından inip doktorların yanına gitmiş ve onları karşısında görünce çok şaşırmıştır. Hopa halkı Doktor Feridun Kulakoğlu ve eşinin trafik kazasında öldüğü haberlerinin gerçek olmadığını öğrenince çok sevinmişler, cami minarelerinden bu haberi halka duyurmuşlar ve kurban kesmişlerdir. Yozgat halkı Doktor Feridun Kulakoğlu ve eşini o kadar çok sevmişlerdir ki doktorların görevlerini bırakıp geri döneceği dedikoduları yerel medyada manşet haber olarak duyurulmuştur. Gerçekten de emekliliğini isteyen Doktor Kulakoğlu'na Yozgat valisi başta izin vermemiş ve halk bunu sevinçle karşılamıştır. Bu durum yerel medya manşetlerine operatör Kulakoğlu daha çok verimli bir yaşta olduğu halde emekliliğini istemişse de valimiz tarafından kabul edilmediği söylenmektedir. Halkın hislerine tercüman olan valimizin bu yerinde davranışları çevrede sevinç ve takdirle karşılanmıştır şeklinde yansımıştır. Doktor Kulakoğlu 18 Mayıs 1970 tarihinde Yeni Yozgat gazetesinden Yozgat halkına, hastalarına, iş arkadaşlarına, dostlarına veda etmiştir. Yozgat'tan ayrılacağı gün muayenehanesinin önünde inanılmaz bir kalabalık oluşmuş ve insanlar gözyaşlarına boğulmuşlardır. Bu durum 23 Mayıs 1970 tarihli Hakikat Gazetesi'nin "Operatör Sayın Feridun Kulakoğlu gitti" başlıklı haberine şu şekilde yansımıştır. Yozgat'tan ayrılış hareketinden önce muayenehanesinin önünde toplanan muazzam bir kalabalık tarafından gözyaşları ile uğurlanan Kulakoğlu'nun doktor arkadaşları, hastane müdür ve hemşireleriyle yakın dostları Sarıhacılı Köprüsü'nde yapılan tezahüratlardan sonra doktor arkadaşları, hastane müdür ve hemşireleri ve yakın dostları Sarıhacılı Köprüsü'ne kadar uğurlayarak son vedalarını yapmışlardır. Son yıllarında doktorluk görevine memleketi olan Muğla'da devam eden Doktor Kulakoğlu, şu anki gözde tatil beldelerinden olan Akyaka'da yaptırdığı yalısında ailesiyle vakit geçirmeyi çok seviyordu. Doktor Kulakoğlu 1980 yılında geçirdiği bir kalp krizi sonucu hayata veda etmiştir. Eşi Doktor Mualla Güner Kulakoğlu şu an 94 yaşında ve ufak tefek sağlık sorunları dışında hayatına İstanbul'da devam etmektedir. Yıllardır anneannemden dinlediğim, eşiyle ilgili bu bilgileri derleyip sizlerle paylaşmam Doktor Feridun Kulakoğlu'na karşı olan bir görevimdi.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.